Bakarız bakarız bakarız. Şöyle bir I R L'imizi yapalım, sonra da katman R P'ye gireriz. Şeye Rasta. Ee, lan ne güzel bir saat hayvan gibi güzel geçiyordu. Ulan oyunu bir saatçik oynayabildim. Ertesi gün yayın açacağım yani dün. Ulan bir girdim yetmiş seksen K B P S alıyorum ya. yüz K B P S'yi falan zor görüyor. Neyse ki bugün sorun yok gibi ama. Saatlerimiz yirmi bir elli üç. Birkaç serverda sorun vardı ama kendi halimce çözmeye çalıştım Ferit Bey'in de yardımlarıyla. Yine Vıtıcın bilgisayar tanıyor musunuz siz? iki bin on yediden beri bu çocuğa yardım ediyor. Ferit Bilgisayar. Ee, sağ olsun yine bir şekilde bir çözmeye çalıştı. Mesut Özil skill sizde. Müşteri hizmetleri dönmedi ki oğlum. Müşteri hizmetleri ne dedi diyor. Bir şey demedi ki. Böyle. Senle bağlan hayata, hayata bağlan Turkcell'le, bağlan Turkcell'le. Bana iki saat valla hayatımla ilgili öneri verip durdu. Bağlan diyor, hayata bağlan diyor. Ama bir türlü o müşteri hizmetlerine bağlanamadı, anladın mı? Valla otuz beş dakika kırk dakika bekledim. Bağlanmadı. Ondan sonra tweet attım. Tweet'e de dönmediler. Bir de engelledim. <laughs> Engel yedim, bir de engellemişler. Bana on gigabayt geldi, salla kazan. Oğlum vallahi öyle diyor lan. Arıyorsun beni. Ne bağlan hayat. Ya ama amına koyayım gitmiş adam da. Diyorum ki bak attığım tweet'e bak. Bak şimdi o olayı gördünüz mü? Ya tövbe ya Rabbim dedim ya. Bak şöyle bir tweet attım, tamam, otuz dakikadır müşteri hizmetlerini bekliyorum. Yayına gireceğim hız sesinde upload'um güzel gözükse de yayınlara yeterli upload'u veremiyorum. bin T L'lik bireyselde sanırım en yüksek alınabilecek paketi kullanıyorum ama telefonum bile açılmıyor dedim. Adam demiş ki bak. Adam demiş sonra. Ya demiş sen de bin versen de öbürü de şey de verse bin verdim diye öne mi alınacaksın demiş. Ulan ondan değil, ondan değil. Bu paketi alınca bak telefonda da platinyum paket alınca, bunda da yüksek paket alınca ayrı bir müşteri hizmetlerini atıyor ya. Ayrı müşteri hizmetlerini attığında da açılmadı yani. Premium bir müşteri hizmetleri de açılmıyor ya telefon. otuz beş dakika lan, otuz beş dakika ne demek oğlum? otuz beş dakika lan böyle ha, böyle durdum la. Böyle. Uykum falan geldi yani. Onu belirtmen lazımdı. Kime söyleyeyim ben, o şeye mi söyleyeyim? Robota mı söyleyeyim? Turkcell'le bağlan, ona me- melodi mi yapayım? Ben platinyumum, oradan bağlanayım o zaman falan deyince mi anlıyor? Kimseyle muhatap olamıyorum ki dayı. Açıyor, bire bas, ikiye bas. Zaten ilk başta yanlış bastım. Sıfıra bas, bastım. El Arabi öyle bir şey dedi. Yanlışlıkla onu seçtim. İngilizce Arapça seçeneği varmış. Baba sıfırladım, geri döndüm başa. Vallahi diyorum ya.
Sağdaki gün, gündem dörde baksana, sana cevap. Bu haftanın yalanları. <laughs> Ananı avradını, yine ifşa olduk bak. Vallahi yine ifşalandık ya. <laughs> Bu haftanın yalanları da bunlar da arkadaşlar. Yeni bir haftaya artık başlıyoruz. Yarın pazartesi. Bugün haftamızı bu yalanlarla kapatıyoruz ya. Bu arada Enes Batur'la çok güzel bir video çektik. Ee,